<coughs> Evet canlarım, ben hazırlandım. Güzel bir duşumu aldım. Güzel bir abdest aldım. Ondan sonra gidiyorum şimdi Kur'an'ımızın şeylerini yapmaya. Abdestli abdestli gidelim. Kur'an'ımızı her şeyini yapalım. Dualar okudum. Ondan sonra namaz kıldım. Allah'ıma hamdolsun, şükrolsun. Oturduğum yerden kılmaya çalışıyorum şimdi. Çünkü eğilip doğrulamıyorum. Dizimden dolayı. Hain topal oldum ya. Neyse hadi canlarım gidelim. Gidelim. Bu arada şunu da belirteyim. Eşime anlatırken dün akşam canlıda çocuklarımın arkadaşının annesi. Çocuklarımın İstanbul'daki, Yeşilpınar'daki çocuklarımın Sercan'la Sevilcan'ımın arkadaşının annesi. Bunu yapan. Ama hangisi olduğunu bilemiyorum. Çocuklar da bana söylemiyor. O muamma kaldı. O öldüğünde konuşuldu. Artık zaten ölmüştü. Daha üstüne düşmedim. Onu düzelteyim dedim canlıda çünkü ben sinirlenince ya da işte öfkelenince bazı şeyleri, kelimeleri unutabiliyorum. Çocuklarımın arkadaşı demişim, bırakmışım. Çocuklarımın arkadaşının, çocukların arkadaşının annesi. Hadi bebeğim, öpüyorum sizleri, hadi gidelim. Dün annemlerdeydim ya. Sarmayı sardım. Bugün şimdi Melek tavuk alacak. Belki de almıştır. Onu ben haşlayacağım. Pilavı şey yapacak. Ona demiş. O yapacak. Lokanta yanındaki arkadaş, lokanta arkadaşa demiş. Tavuğu ben yapacağım. Pilav nohutlu olacak. Sarmayı sardım. Sarmayı ben pişireceğim. Tatlıyı ısmarlamış. Tatlı hane, pastaneden ısmarlanmış. Ben neden geldim? Dolmayı pişirdim. Daha da yapacak bir şey yoktu. Elin ayağının altında da olmayayım dedim. Kız terekleri şeyleri temizledi ya. Sonra koltuk moltuk silecekti. Ben de Bahar'dan sıkıldım. Bahar'ın yanına geldim. Ha dolmuş geliyor.
Şuradaki. Evet geldi, bindim. Dolmuşa. Emine'nin müziği de buraya geliyor. Hem dinliyor hem söylüyor. Geldim Emine. Yekte anam yekte. Anacığım.
Murat diyor.
Afiyet olsun.
Gel.
Heh.
Dedim ki Sercan dedim. Hani annem dedim. Annem gel gelmez gitti dedi.
He, eve gitmek zorunda kaldım. Afiyet olsun sana ana.
Kapıdan çocuğu var.
Tırmalır zevkte. <laughs> Melek çorba yapmış. Çorba, pancar çorbası yiyeceğim şimdi. Kahvaltı yapmadım ben. Meleğin şeyi gelmiş aha. Aha tatlı gelmiş. He tatlı gelmiş. Melek sandalyeleri silmişsin.
Sandalyeleri şey yaptım.
He.
Yine.
Evet Melek yatak odasını temizliyordu şimdi.
Ha, bunları buraya koydum. Mecbur yer yok bacım ya.
He, yatak odasını toparladı.
Bir kahve dedim.
He, çok iyi olmuş Melek.
Şimdi camların şeyini alacağım. Tozunu alacağım.
He, çok iyi olmuş çok.
Bir de.
He, evet.
Kucak, kucakladı.
Bu 10 kiloluk benim tencerem gibi aynı bu. 10 kiloluk doldu.
Kucaklandı Bir de selamı vardı.
10 kilo bu. Tutamaz, yapamaz. Malka da ne kadar güzel. Niye düştün şimdi sen? Malka da ne kadar güzel. Güllü'nün
Kemal Sunal çocuğu.
ölümüne sebep olan Malkata. Oyun havasına çekiyor.
Onun büyüdü. Büyüdü koca kız diyor.
He. Annem şeyi izliyor. Kemal Sunal'ın çocuğu büyütüp de koca kız ettiğini.
Baba diyor abi. Kız. En sonunda da kendi babası geldi. Kemal Sunal sen büyütmedin oğlum, ben büyüttüm. Bize de diyor. <laughs> Bu da kardeşim.
Doğru ama büyüten mi tabii büyüten.
Çocuğu düşecek, çocuğu ölecek.
Buna azıcık tuz koyacağız. Yaprağı tuzluydu bunun.
Heh.
Azıcık tuz koyacağız diye. Yaprağı tuzluydu.
Evet, şimdi bu nereye düştü kız?
Seni çağırıyor eniştem, yürü. Ne çağırıyor acaba gene?
Kız.
Dede ya
Evet, şimdi
Manyak. Dedim, sen niye öyle söylüyorsun?
o da bunaldı.
Salak.
Ne yapsın, o da bunaldı. Her tarafı sil, şey yap, uğraş. Anam ha şimdi Melek acı bir haber aldı da. Ben de çok üzüldüm. Aşağıya bir dede geliyordu. Karısı 3 ay, 2-3 ay önce ölmüştü. Bu akşam da şimdi kendi kalp krizi geçirmiş. Dün orada değnekle gidiyordu yavaş yavaş, şeyle konuştu biraz Özgür eniştemle. Yaşlı bir adam, 90 yaşlarında bir adam. Yavaş yavaş gidiyordu. Evde kalp krizi geçirmiş ölmüş. Ha şimdi haber geldi. Vah. Vah dede, vah dede. Allah mekanını cennet etsin inşallah.
Allah. Nerede oturuyordu dede?
Al karşıda. Gene bu mahallede.
Görmüştüm de. Bilmiyordu.
He? Şu anda iki tane tavuk, iki tane göğüs var. Bu böyle haşlayıp didikleyeceğiz işte şimdi. Bir de yağ ile kavuracağız. Şimdi buraya koyayım da oradan sonra yıkayacağım onu.
Ay, bir WC'ye gideyim.
Oraya sil git.
Emine ile kavga ediyorlar. Emine balkonu yıkadı, silmedi gitti. O Melek bir sürü işle uğraşıyor. Dünden beri bir sürü işle uğraşıyor Melek. Emine balkonu sil. Sil değilse başka bir şey demiyorum.
Ne ya, ne işle uğraşıyor deli gibi? Ne işle uğraşıyor?
Uğraşmadı mı hava?
Aynen şekilde ne işle uğraşıyor ya?
Kız, kız, kız ne deli misin sen?
Ne işle uğraşıyor? Aynen şekilde ne işle uğraşıyor?
Az var.
Bu ev sen misin?
Kız, kız, kız dolapları az var.
Ne işle uğraşıyor? Alevli işlerle mi uğraşıyor? Ne
Bu dolaba
Kız
işlerle
gerek.
dolapları hep sildi.
He, ne işle uğraşıyor?
Bütün koltukları şeyleri sildi.
Elektriğin gitti.
He he. Tabii canım.
Emine, Emine, Emine kızdı.
Emine sen
Emine'nin keli kızdı artık Emine.
Ha, Emine'nin keli kızı doğru. Emine'nin keli kızı.
kapıyı yememiştin.
Ha.
Emine'nin keli kızı.
Kapıyı yememiştir diyenler de.
Doğru tabii canım. Doğru. Emine'nin keli kızı.
Emine bile.
O doktora gidecek.
Emine'nin keli kızı. Emine'nin keli kızmaz bu evde de. Kızıyor işte. İşte kızıyor. Emine'nin keli işte kızıyor. Bu evde kızmaz da. Emine'nin keli kızıyor.
Emine'nin keli attı kele.
He attı Emine. Zeynep attı. He, keli attı Emine'nin. Emine'nin keli attı.
Sus diyor, sus.
Keli attı.
Kele attı.
Çeneye böyle bir şey başlattı.
Neyi başlatacağım ya? Neyi başlatacağım?
Kız onu götüren bir şey aldı aklım şey.
Emine yapacağım bir tek silmekti ya.
Vallahi bu halimde ben silerim.
Bir çöpleri attı bir de silmek.
Ya bu halimde silerim.
Anne sen kalkma hiç yerinden. Hava haline hiç kalkma sen. Sen silmeye kalkma yine.
Aynen öpeyim bu halini
Sevinmeyeceğim. Evet, gönderdi sertara.
Emine böyle. Emine'nin keli attı şimdi.
He.
Keli attı be. Doğru keli attı.
Emine, Emine bir şarkı söyle de dinleyelim.
Hiçbir şey de söylemeyeyim kimseye. Kimseye bir şey söylemeyeyim.
Hiçbir şey söylemeyeyim kimseye diyor.
Kimseye bir şey söylemeyeyim.
Emine böyle atıyor işte.
Kimseye.
Gönderdi.
Kimseye bir şey söylemeyeyim.
Kimseye bir şey söyleme o zaman sen.
Söylemeyeyim ya.
He, kendin söyle.
Hiç kimseye bir şey.
Zaten odamda kendin söylüyorsun.
Ben zaten odamda söyleyeyim.
Söyle.
Zaten kendime söyleyeyim. Boş ver. Kendi kendime söylerim.
Buna Emine demişler. Bizim Emine böyle. İşte bu da görünmeyen yanıydı. <laughs> Emine özel çocuğumuz. <laughs> Kafası attı mı <laughs> babasını tanımaz. Kafasının attığının sebebi de balkonu yıkamış da sil dedik. Ey.
Oldu dedi.
<laughs> Bir sil dedik yani. <laughs> O kadar kelime duyduk. <laughs> Ay.
<laughs> Ah Emine ah. Ah Emine. <laughs> Bunu sen aralarına karışma bunların. <laughs> Arada sen yanarsın. <laughs> Uy. He.
Tabii tabii, Emine yapıyor. Bu ev Emine temizliyor.
Tabii ne yapmıştı? Melek ne yapmıştı? <laughs> Melek dünden beri tereklerin içlerini, dışlarını, dolapları, her yerini temizledi.
Büyüdükleri güle güle.
Her yeri sildi, her yeri düzenli koydu, her tarafı. Koca dolap, <laughs> evi. <laughs> O sandalyeleri, koltukları hep sildi dün akşam.
Evet. Akşam bunları boyadılar da şeyle.
Şeyden, Yasemin'den leke çıkarıcı aldı geldi.
Sercan'la. Sercan'la.
Hepsini silmiş.
Sildi sildiler.
Evet.
Allah razı olsun.
Emine de sildi mi?
Emre şey. Emre yaptıydı o.
Kim de sildiler?
Meleğle şeyle elinde bir şey var. Bunları hep sildiler.
İyi, iyi.
Sercan da sildi, o da sildi.
Sercan da buradaydı.
İlaç döktüler, ilaç. Ne ilacı?
Eniştesinin yanına gelmişti.
Hani o böyle sıkma ilaç vardı.
He he.
Ha ondan.
Yasemin verdiydi o ilacı.
Daha Yasemin, tabii Yasemin şey.
He he. İyi anneciğim, iyi. Ben bunları yıkayayım geleyim.
Ha?
Ha bunları yıkayayım geleyim. Bir de çay alacağım kendime bunu yıkadıktan sonra. Evet.
Allah korusun tabii. Sen yap. Allah'a emanet ol.
Güzelce yıkadım.
Nura sen ta geleyim yana. Nasıl? Nasıl? Öyle değil de ha, bir şey oldu ha.
Kime?
Evde yapıyor.
Evet.
Hepsi değil mi? Hepsi de değil ama.
Aman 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 aman. Kapak lazım ya. Kapak koyacağım. Evet, çayımı koydum.
<laughs> Anam uyduruyorlar az bak. İlle oraya uyduruyor annem. <laughs> Melek buraları şey yaptı da. Anneme diyorsunuz ki bir sepete koysa diyorsunuz. Annem başının üstünde istiyor. Kadının isteği o. Kadın öyle oraya illa ki oraya bak sepete alınıyor. O orada olacak her şey. Kadının başında olacak. Kadın öyle istiyor. Kadın, kadın bu kadın. Ana, ana, anam. Evet, çamaşır suyuyla da buraları ben güzelce sildim. Melek de şeyleri siliyor. Evet, buraları temizliyorlar şu anda. Çünkü burada da olacak şey. Erkekler burada, bayanlar aşağıda, yukarıda olacak. Bu da evet pişti. Ben şimdilik bunu size atayım da. Ondan sonra tamam geleceğim, ben yardıma geleceğim. Akşama bir daha sizlerle buluşuruz. Öpüyorum sizleri. Bu kısadır, kısa olmuştur. Olsun. Şimdilik Allah'a emanet olun.